Melahat Hanım, büyük olasılıkla sizi işe aldık ama kesin kararımızı yarın bildiririz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Güle güle.
Ya Fatoş ya.
Hiç mızmızlanma şekerim. Bak Şesu arkadaşımızdı ama bu ofis yıllardır pis, dağınık, kahvelerde berbat. Ayrıca bu kadın ortalığı derler toparlar.
Ya bari böyle komik, eğlenceli birini bulsaydık.
Ay nasıl düşünemedim. Senin için Cem Yılmaz'ı alalım çaycı diye. Allah Allah. Hayatım ben bundan sonra tecrübeye önem veriyorum. Hay Allah. Ay, merhaba. Nereden nereye değil mi? Yani kafeden buraya, buradan kim bilir nereye? Ay, te- te- tesadüf mü yoksa buraya tesadüfen yani beni takip mi ettiniz? Ya takip ettiğinizde gerçekten hiç sorun değil çünkü ben çok alışkınım. Benim başıma çok sık gelir böyle şeyler. Ee, yani rahat rahat olabilirsiniz. Hiç utanmayın. Lütfen utanmayın. Yani ben demek istiyorum ki insanlar tanıştırılmak için, yani tanışmak için tanıştırılması gerekmiyor. Yani tanıştırılmadan da tanışabilirler. Ben medeni cesaret olan insanları çok severim.
Fatoş nefes al.
Ya, ya, yani bütün dünyadaki insanların arasında altı kişi varmış. Eğer doğru altı kişiyi bulursan mesela Michael Jackson'la ahbap çıkabilirsin. Yani ben neden Michael Jackson'la ahbap çıkmak isteyeyim o da ayrı. Yani kendisini pek sevmem. Ya se- severim aslında da ya renk açmalar falan neden?
Vallahi bacım ben o altı kişi mevzusundan sonra tamamen olaydan koptum biliyor musun? <laughs>
Ha?
He?
Of, of Cemcim ya. Ne yapacağız şimdi? Ofis boy bulduk. Genel müdür yok.
Vallahi bu üzüntü bizi hasta eder. Bağışıklık sistemimizi çökertir canım.
Ay Kubilay check-up'a gittin, hiçbir şeyin yokmuş işte. Aa!
Öyle deme Yaprak. Öyle deme canım. Allah beni sevdiklerime bağışladı ya. Öteki tarafa gittim döndüm canım. Yaprak, biliyor musun benim felsefem değişti. Bundan sonra küsleri barıştıran, muhtaçlara yardım eden bir adam olacağım. Arkadaşlar, çok evliya gördüm ben kendimi ya.
Büyük bir felaket. Ne yapacağımı bilemiyorum. Başım belada.
Ay sormayın Burhan Bey, biz de çok üzüldük ya. Of.
O kadar zamansız bir zamanda oldu ki. Hep benim hatam, hep benim, hep benim, hep benim, hep benim.
Yok canım, sizinle ne ilgisi var? Cem'i işten çıkartan Saadettin Bey.
Cem Bey'i işten mi çıkarttılar? Oo.
Aa, bu çok büyük bir haber işte.
Burhan Bey, siz neden söz ediyordunuz?
Ya beni evden çıkartıyorlar. Yatacak yerim yok benim. Sabahtan beridir Nişantaşı'nda ev arıyorum. Sıçan delikleri ateş pahası. Bir tane böyle, böyle erzak dolabı gibi bir yer var. Orası kaç para dedim. Ay sekiz yüz avro dediler.
Siz de başka bir semtte oturun Burhan Bey.
Olur mu canım, ben Nişantaşı çocuğuyum. Eğer beni başka bir yere taşırsanız bir bitki gibi olurum. Toprağından sökülmüş bir bitki. Nasıl ki bitkiyi buradan sök, buraya sok. Orada zaten hiçbir zaman yaşamaz. Ben de yaşayamam, kök salamam, yeşeremem, bakamam, üzülürüm.
Pardon kardeş ya, e, bir şey soracaktım. Sen Nişantaşılı mısın doğma büyüme falan?
Evet, ne oldu ki?
Yok yani <laughs> darılmaca gücenmece yok değil mi? E, konuşmam biraz e, şiveli de <laughs> hani Nişantaşlı falan deyince biraz denk düşmüyor, o açıdan şey yaptım ben.
Kim ki ya bu? Hı? Bu senli benli konuşmalar kim ki bu? Nereden buldunuz bunu? Kim ki bu? He? Dişlerimin arasından konuşturduğumuz. Kim bu ya? Jesus gitti, bu mu geldi ya? Kim ki bu? Nereden buldunuz bunu?
Bak var ya Fatoş abla, ben söyleyeyim yalnız ben kendim böyle harcattırmam ha.
Lan! Senin karşında idari müdürün var. Hazır ola geçmen lazım benim karşımda, okey?
Benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yoktur. Ben Anadolu çocuğuyum, delikanlıyım. Ayrıca rakçıyım, asiyim ben.
Sen bana mı dikleniyorsun lan? He? Köylü çocuğu. Sen bana mı dikleniyorsun ya? Ben senin gibileri çok hizaya soktum. Seni bir hizaya sokamayacağım. Terbiyesiz.
Ay yeter, yeter. Ee, Tanrı verdi. Hadi canım sen git bize simit al gel. Hadi canım.
Git ileride nefes al. Yürü.
Yalnız Fatoş abla, şimdiden söyleyeyim sırf senin hatırın için. Bak ben prensipli bir insanım. Müdür falan dinlemem, çok pis dalarım ha.
İleri, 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 ileri. Yürü.
Bir abladır gidiyor.
Vallahi tebrik ederim. Çok güzel bir eleman bulmuşsunuz. Tebrikler. Zaten başında bir ton dert var. Bir de bu serseriyi başıma musallat ettiniz. Yüklenin Burhan'a. Burhan'la uğraşın. Burhan'ın omuzlarına her şeyi atın. Burhan bütün hayatın yükünü nahif omuzlarında yaşasın. Ama size söz veriyorum. Size şunu söylüyorum Fatoş Hanım. Ben bu çocuğu yaşatmam.
Bu çocukla uğraşırım. Bu çocuğa bir sebep bulurum, ben bu çocuğu parçalarım. Bu çocuğu var ya, her yerini kırım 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 kırarım ben. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Artık yeter ya. Ya bir Burhan Altıntop kolay yetişmiyor ki ya. Ya bu ülkede bir Burhan Altıntop'un beyni oluşması için otuz yedi sene geçmesi lazım ya.
Günaydın.
Canım iyi misin?
Ah canım. Ah bebeğim, ah bebişim. Çok üzülüyorum ben. Sabaha kadar dön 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 dön. Ömrümden on yıl geçti.
Sağ olun Burhan abi.
Herkes hata yapar. Bedeli bu mu olmalıydı?
Yani işte.
Sen şimdi anneciğinle babacığınla konuşsan, desen ki Burhan abim o lafları ederken yabancı bir maddenin etkisinde kalarak söylemiş desen, panik atak ilaçları onda geçici böyle bir kafayı yedirtme durumu yarattı desen mesela yavrum.
Bir dakika, konumuz ne?